KELADAM'S Kebab Metzingen'de kapılarını açtı. Sosyal medyada milyonlara ulaşan lezzet tutkunu Ferdi Ünlü, namı diğer Keladam, dijitaldeki başarısını fiziki dünyaya taşıdı.
Aktion, äh, und zwar haben wir die fünf Euro Aktion und diese Summe spenden wir komplett an die Kinderkrebsstation in Tübingen. Das heißt, ihr habt nicht nur heute guten Döner gegessen, sondern auch was Gutes getan. Gearbeitet, immer wieder getüftelt.
YouTube ve TikTok'ta paylaştığı videolarla fenomen haline gelen Ünlü, ilk döner dükkanını Almanya'nın ünlü alışveriş bölgesi Outletcity Metzingen'de açtı.
Ich meine, der ein oder andere von euch hat die Doku-Reihe eventuell auf YouTube anschauen. Ähm, ja, dementsprechend bin ich seelisch und körperlich aber ich freue mich heute mit euch auch ein paar Döner zu belegen.
Açılışa sabah saatlerinden itibaren yüzlerce kişi akın etti.
Äh, lasst es euch auf jeden Fall schmecken.
Mesut Demirezen'in haberi.
Sagt mir auch sehr gerne Feedback, Beste für euch.
Açılış öncesi dükkan önünde uzun kuyruklar oluştururken, sahneye çıkan Ferdi Ünlü duygusal bir konuşma yaptı: "Bu şehirde döneri sevdim.
Äh, und in der Manufaktur, in Natura, ihr habt das eventuell gesehen, wir produzieren ja alles selbst, äh, bis auf die Spieße.
Şimdi çocukluk anılarımı ve mutfak tutkumla birleştirerek gerçek bir yere dönüştürdüm.
Die Spieße werden zum Teil von uns produziert, aber wir haben da dann noch Morgenstern Manufaktur.
Bu dükkan, sadece bir satış noktası değil, benim hayalimin ve yolculuğumun somut halidir.
Äh, mein Freund David Sheehan, der äh, zu den besten, besten, besten Produzenten in Deutschland gehört, für mich der Beste.
Mü, kaliteden asla taviz yok, diyerek bölgenin en kaliteli dönerini sunma hedefini vurguladı.
Das heißt, ihr werdet heute einen erstklassig Spieß probieren und wünsche euch dabei natürlich sehr, sehr viel Spaß.
KELADAM'S Kebab, sıradan bir dönerciden çok daha fazlası.
Ja?
Gemi konteynerinden dönüştürülen özel yapısıyla Almanya'da bir ilk olan dükkan, self-servis sipariş otomatlarıyla hizmet veriyor. Bu sistem, bekleme süresini azaltırken modern tasarımıyla da dikkat çekiyor. Outletcity Metzingen yönetimi ise projeyi, bölgeye değer katan bir girişim olarak tanımladı. Neden KELADAM'S Kebab diğerlerinden farklı? Et kalitesi, merada büyümüş Black Angus Firsen etinden, katkısız, glutamatsız, dilim dilim el işçiliğiyle hazırlanmış dana döner. Dana kıyma kullanılmıyor. Tavuk döner, marine edilerek yumuşaklık kazandırılmış özel tarif. Ekmek, Beckabek fırınıyla altı ay süren tarif testleri sonucunda geliştirilen özel ekmek. Dışı çıtır, içi yumuşacık. Malzeme dengesi, sade sunum romaine marul, beyaz lahana, domates. Mısır ve salatalık kesinlikle yok. Soslar, klasik yoğurt, smoky, köz biber tereyağı, tavuk döner için özel mayonez bazlı sos. Gramajlı sunum, yüz altmış G, yüz doksan G, iki yüz yirmi G seçenekleri her porsiyon terazide tartılarak servis ediliyor. Tüm hazırlıklar Bad Urach'taki özel kasap atölyesinde, yalnızca pişirme ve servis Metzingen'de yapılıyor. Ferdi Ünlü Keladam kimdir? TikTok'ta iki milyonun üzerinde takipçi, YouTube'da Keladam's Kitchen serisiyle tanınan lezzet ustası, Türk mutfağını ve döner kültürünü dijital dünyada başarıyla temsil eden bir sosyal medya fenomeni, gençler için rol model bir girişimci ve marka kurucusu. Açılış gününde satılan her dönerden beş euro gelir, kanserli çocuklara yardım için bağışlandı. Ferdi Ünlü, bu duyarlı yaklaşımı ilerleyen dönemde de sürdüreceğini açıkladı.
Küçüklüğünden beri tanırız. Kendisini çok iyi biliriz, ailesini biliriz.
Öncelikle sana hayırlı olsun derim inşallah. Allah utandırmasın. Gönlünce her şey olsun. Ben seni iyi biliyorum. Senin sayesinde yemeklerin de hep lezzetli. İnşallah geleceğinde yapmış olduğun çalışmalar başarılı olur.
Çok teşekkür ederim. Mesut abimle, yani Mesut abim benim bu halimi bilir. O yüzden e, senden de Allah razı olsun. Hoş geldin abi. Afiyet olsun.